Yetmedi mi?
Seni durduracağım.
Durdursana hadi. Bütün bunlar boşuna. Viltrum'a katmak dünyayı hiç olmadığı kadar düzeltecek evlat.
Ya direnirlerse?
İşte bu yüzden buradayız. Direnişi engellemek için. Yanıldıklarını ve bunun anlamsız olduğunu, kendilerinin daha büyük bir şeyin parçası olabileceklerini ya da ölebileceklerini göstermek için.
Asla yapamayacaksın.
Bu değersiz gezegen için mi öleceksin? İyi o zaman. 17 yıl bir hiç. Baştan başlayabilirim. Yeniden çocuk yaparım. Ah, lanet olsun. Ah. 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 Hı? Bana neden bunu yaptırdın ki? Etrafındaki herkesin öldüğünü görmek için dövüşüyorsun. Düşün Mark, bu gezegendeki her değersiz varlıktan çok daha uzun süre yaşayacaksın. Sen bu dünyanın patlayıp yok olduğunu görebilecek kadar yaşayacaksın. Bildiğin her şey ve tanıdığın herkes gitmiş olacak evlat. 500 yıl sonra elinde ne kalacak sanıyorsun sen?
Sen baba, sana sahip olacağım.
Hmm. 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 Ah. Hmm. Hmm. Ah. Ah.
Baba.
Hmm. Ah. Hmm. Ah.